Topraklarımızda siyanürle altın çıkarılmasını asla ve asla istemiyoruz. Bir tek ağacımızın kesilmesine izin vermeyeceğiz. Sizlere sesleniyoruz altıncı şirketler. Topraklarımızı siyanürle mahvettirmeyeceğiz. Bizim altınımız, elmamız, kirazımız ve şeftalimizdir. En önemlisi de suyumuzdur. Bu mücadelede sonuna kadar, bu şirketleri kovana kadar biz de varız.
Ben Evciler Köyü'nden bir köy kadını Hanife Dörtbaş. Yazmış olduğum Ezberledim biliyorum zaten ben. Kaz Dağı, yıllardan beri yaşayıp gelensin, bir adını da bir adını Kaz Dağı. Kaz Dağı her yaşayan ölür derler. Yoksa senin mi ecelin geldi? Senin içinde ta dibinde yaşarken, yaşarken her sana doyamazken, suyunu içip ferahlarken yoksa senin mi ecelin geldi? Bulutlarca göklere değerken başın, milyarlarca canı analık yaparken yoksa senin mi ecelin geldi? Kaldığı bazı yerlerine piknik ateşi yakarken, sen yanıvereceksin diye yüreğimiz tir tir titrerken, seni yabancı dostlara kimler sattı? Seni yabancı dostlara kimler sattı? Kaz Dağı hem anamızsın hem babamız, hem işimiz, ekmeğimiz, aşımız, hem canımız, can yoldaşımız. Kaz Dağı, zümrütten, altından, yakuttan, inci mercandan daha ne değerlisin halkının yanında. Yoluna baş koyduk senin yoluna. Senin görkemli görünüşün gurur değil Diyor halkına. Ey güzel Kaz Dağı! Güzeller dile tarif edilemez. Değer kıymeti biçilemez. Teraziyle asla ölçülemez. Ey güzel Kaz Dağı! Ne desem sana az gelir, yaşam seninle güzelleşir. Kaz Dağı! Bulutlanca göklere değiyor başın. Kışın karından yol vermezsin. Baharda bir cennet gibisin. Her ağacında kuşlar ötüşür. Şakıyan bülbülleriyle, guguyla, çoban kuşuyla. Sen böyle yemyeşil dimdik kal Kaz Dağı. Bir dakika. Tamam, bir dakika, bir dakika. Tamam. Denizin suyu acıdır içilmez. Çanakkale'nin boğazı dardır geçilmez. Bu bayrak var oldukça bu vatan bölünmez. Tamam. Hepiniz hoşça kalınız. Tamam. Bir dakika. Kazanacak. Atalarımızdan kalmış olan bu topraklarımızı yabancı dostlara asla yedirmemeliyiz. Hepimiz gencimiz, ihtiyarımız nasıl İstiklal Savaşı'nı kazandıksa direne direne sırtımıza cephane taşıya taşıya bu vatanı kazanacağız.
Ben Çanakkale'nin Lapseki ilçesinin Şahinli köyünden Ayşe Kara. Buraya gelme sebebimiz mağdur olduğumuz maden problemi için geldik. Amacımız çocuklarımızın sağlığını korumak, topraklarımızı korumak ve ormanlarımıza sahip çıkmaktır. <clears throat> Suyumuz daha önce köyümüze su doldurmana geliyorlardı ve biz su arıyoruz şu anda. Çocuklarımız, büyüklerimiz kanser tehdidi altında. Kanser hastalıkları çoğaldı köyümüzde.
Buna bir çare bulunması gerekiyor ve bu madencilere, bu eşkıyalara dur demenin zamanı geldi. Suyu bardağa koyduğumuzda daha önce berrak suyumuz, şimdi şu anda baloncuklar ve üzeri yağ tabakası. Bu maden, yani bu katkı değil de ne? Bu siyanür değil de ne? Benim söyleyeceklerim bu kadar ve kayıtsız kalmamanızı rica ediyorum. Size teşekkür ediyorum.
Bizler buraya Çan Kızılelma de haklıyız. Çünkü 2 yıldır su yatağının içinde olduğumuz halde suyumuzu içemiyoruz. Sağlıklı bir çevrede yaşama hakkımız var ve bu yaşam hakkımızı kimse elimizden alamaz. Sondajlar
Öfkesi madenciyi boğacak, anaların öfkesi.
Sondajları durdurun, dağlarımızdan elinizi çekin, selamlar.
Merhaba, ben Kulpaköy'de doğmuş, Etili'de yaşayan bir arkadaşınızım. Arkadaşlar bir şeyler yazmış, ben aklıma geleni söyleyeceğim. Ben şimdi Kulpaköy'de termik santrali yaşayan biri olarak oradaki köyümün çektiği eziyeti görerek sadece kardeşlerimizin, akrabalarımızın iş bulma umuduyla topraklarımızı satan bir millettenim ve köyümün yaşadığını, Etili'nin yaşamasını istemediğim için buradayım. Bizim dağlarımız çok güzel, suyumuz güzel. Suyun içinde oturuyoruz ama suyu parayla alıyoruz. Kendi suyumuzu içmek istiyoruz. Temiz hayat, temiz yaşam, sağlıklı bir ömür istiyoruz. Ve son olarak da ölüler altın takmaz arkadaşlar. Altın istemiyoruz. Biz sağlıklı bir yaşam istiyoruz. Hepinize teşekkür ederim.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben hepiniz olarak Kaz Dağı'nın parçalanmasını istemiyorum. Niçin? Atatürk bize Parçalanması için bırakmadı Kaz Dağı. Tertemiz bıraktı bize. Çamını, kekiğini, kokusunu duymak istiyoruz. Biz yeşillik istiyoruz. Meyvelerimizin kurumasını istemiyoruz. Kaz Dağı tertemiz istiyoruz. Atatürk bize nasıl teslim etti Türkiye'yi, Kaz Dağı'mızı? Parçalanmasını hiçbir zaman istemiyoruz biz.
Ya hiçbirimiz kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.